Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir örgü modeli paylaşacağım. Özellikle bebek örgülerine çok güzel giden deniz dalgası örgü modeli yapacağız beraber. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Ben üç numara şiş kullandım. Ben yirmi dört ilmek başladım. Size bu parçada göstereceğim. Modelimi arka sırasından başlıyorum. İlk önce ben e, lastik olarak haroşa örgülerimi, ters örgülerimi ördüm. Şimdi arka taraftan hepsini ters örgü olarak başlıyorum. Ben ters örgüyü şu şekilde üstten atıyorum. Benim at atışlarım bu şekilde. İlk sıramızın hepsini arka sıradan ters örgü olarak örüyoruz. Ön yüzünde ve ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ikinci ilmeğimi bakın şu yan tarafından boşluğa şöyle girerek bir tane aldım ve ilmeğimi ördüm. Şu boşluktan bir ilmek çıkarttım. Diğer ilmeğim, ilmeğimi ördüm. Yani burada bir arttırma yapıyoruz ilk sıramızda. Şu boşluk, bir tane aldım ve içinden hep bu sırada bir tane arttırma yapıyoruz. Her ilmekten önce arttırıyorum ve içinden bir tane ilmek örüyorum. İlk sıramız bu şekilde ilerliyor. Son İlmeğimi de, modelimiz üç boyutlu görülen bir model. İlmek sayılarım iki katına çıktı. Şimdi üçüncü sıramda ve arkadayım. Arka sıradan ilk ilmeğimi arıyor, alıyorum. İlmeklerimi şimdi iki tane arttırmalıydı. Şimdi ikisini bir alıyorum şöyle ve tekrar ilmek sayılarımı normal sayıma indiriyorum. İkisini de şöyle düz örgü olarak üçüncü sıramda örüyorum. Üçüncü sıra ve arkadayım. Hepsinin arttırdığım ilmekle normal ilmeğimin ikisini bir topluyorum. İlmeklerimizi iki çift çift tekrar topladım. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi tek aldım. Şimdi tekrar ön sırama geldim. Ön sıradan da hepsini düz örgü olarak örüyoruz. Hepsini düz ördük. Sıra sonuna kadar hepsini düz örüyoruz. Bir kuruyoruz modeli. Şimdi dört sıramızı yaptık. Tekrar ilk baştan başlıyoruz. İlmeğimi kaçırdım. Şöyle topladım hemen. Tekrar arka sıradan ilk başta yaptığımız gibi hepsini ters örgü olarak örüyoruz. Tekrar ön yüze geldim.
Modelimizi ikinci kez önden, arka sıradan ters olarak başladık. Şimdi önden tekrar boşluktan bir tane çıkarttım ve ikinci ilmeğimi ördüm. İki ilmeğim oldu. Bir tane boşluktan çıkarttım. Bir tane ilmek. İlmeğin içinden. Modelimiz dört sırada bir tekrarlanan ve örmesi çok kolay bir model. Tekrar ilmek sayılarımızı iki katına çıkartıyoruz. Arka sıramdan aynı şekilde ilk ilmeğimi aldım. Şu önden topladım. İki ilmeği, yani boşluktan çıkarttım ve, ve ördüğüm ilmeğimi tekrar ikisini bir alarak örüyorum. Ön sıradan yine önleri düz, arkadan ters öreceğim. Ondan sonra yine ilmek sayılarımı iki katına çıkartacağım. Yani bir kenardan bir ilmeğin içinden ilmek çıkartacağım. Arkadan yine topluyoruz. dört model, dört sırada bir modeli bu şekilde uyguluyoruz. Malı çok hoş duran bir model. Ben Merserize'de ördüm. Merserize ipte çok hoş durdu. İsterseniz ben iki sırada bir modeli kurdum. İsterseniz siz aralarda dört, dört sırada aralık verebilirsiniz. Daha seyrek olmasını istiyorsanız. Ama böyle de çok hoş durdu. Tüm örgülere yakışabilecek güzel bir model. Arkadan görünüşü de çok güzel. Yani arkayı bile kullanabilirsiniz. Kabartmalı bir model. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın.